Evet, Salda Gölü'ndeyiz. Salda Gölü 1140 metre rakımlı, 185 metre derinlikte Türkiye'nin en derin 3. gölü. Temiz ve berrak bir suyu var. Buranın özelliği magnezyum ve sodalı bir suyu var. Bu suyun ve oluşturduğu çamurun cilt için özellikle faydalı olduğu söyleniyor. Ayrıca bu göl NASA'nın Türkiye'deki Mars'a benzeyen özellikleri bakımından Mars'taki bir göle benzeyen bir yer olduğu ve dünyada bunun gibi sadece iki yer olduğu söyleniyor. Güzel bir yer. Böyle beyaz bir kumsalı var. Yaklaşık şöyle gördüğünüz gibi beyaz suyun içinde beyaz ve mavi renk farklarını göreceksiniz. O maviliğe kadar yaklaşık 50 metre ve diz boyunda derinlik devam ediyor. Suya ilk girdiğinizde bir halı gibi yumuşak şey var, zemin var. Gittikçe o maviliğe doğru derinlik artıyor. Oralarda yüzülebiliyor. Diğer taraflarda yürünebiliyor. Şöyle bir kocaman plaj var. Burası halk plajı. Bu tarafta Yeşilova tarafına bakıyor. Herkese öneririm. Herkesi bekleriz buralara.